Merhaba arkadaşlar, ben Mevlüt. ClayGaming yeni bir serisine daha hoş geldiniz. Bu yeni serimiz MiniGames. Evet, yanımda Ferit var, şu X şu. 6 video çektik. Altısında da çekemedik. <laughs> Neyse. Ferit.
Efendim?
Tamam neyse. Gel girelim. Yeni seri böyle olacak Ferit'le beraber. Şimdi şu an Skywars'tayız. Ferit girdin mi?
Evet.
Ne var altında?
Altında yeşil bir şey var böyle.
Evet, ortada böyle bir şey.
Ay.
Ortada LeBlanc var.
Ortadaki ne öyle?
LeBlanc var işte. <laughs> Sağ bacağı yok.
Yo var.
Benim ön tarafa mı uzatmış?
Aynen.
Ha, sen o taraftasın.
Ben direkt ortaya gidiyorum. Aa, ben direkt aşağı atlayacağım. Oradan ortaya.
Hunger Games mi oynuyorsun Ferit?
Aynen.
Oha, elmas kazma. Güzel. Ha, yeni serimiz ne? Hunger diyordum. Neydi onun ismi?
Bana diyene bak. Mini game.
Bunun ismi ne? Yok hayır.
Mini game.
Salantik aşağı atladı.
Ay ya düştüm.
Ha, o sen miydin?
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne bileyim oraya atlayınca öleceğimizi. Allah'ım.
Neyse ben devam edeyim. İşte Skywars oynuyoruz. Ha, iki kişilik takım. Bu el fazla bir şey yapamayız. Ben yine de çekeyim videoyu. Senin adaya çöktüler Ferit. Hop.
Hayırlısı.
Hop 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 hop.
Allah nereye geldim lan? Aa çok güzel bir yere geldim.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Oğlum nereye bura ya?
Hop. Hop.
Mevlüt bir
Oo. Hop.
Mevlüt.
Hop.
Mevlüt.
Hop hop hop. <laughs> Neyse tamam.
Gerizekalı.
Cıvıtmayalım. Ferit cıvıtma. Ferit cıvıtma.
Allah'ım. Allah'ım sabır.
Evet.
Uye Metin
Şu an iki kişi kalmışız. Ben yeni <laughs> fark ettim. Team.
Arkadaş.
Team.
Delikanlı. Lan. Nereye geldin?
Aa, hile. Tüh.
Aa.
Bu olmadı.
Abo ufuş an.
Gel lan. Gel gel. Adam mı oldun? Adam mı oldun? Aa, geliyor.
Oğlum ben başta geldiğimiz yere geri gelmişim. Ben de arka tarafa gittim sanıyorum. Seviniyorum öyle. <clears throat> Gülsenize.
Ya haha. Neyse.
Öyle.
Abi adam tepeme barikat kurdu.
Barikat mı? Harekat değil miydi lan? Ha ha ha.
Oh no. Hay hackine. Hack. Hacık. Kaç dakika olduğuna bakıyorum.
Hacı.
Bakamıyorum, bir dakika. Baktım daha 2 dakika olmuş. Videoda çek hemen. Bir tane daha oynarız. Gel yine sağ alt köşeye.
Abo.
Nereye gittin lan?
Aşağı atladım kanka.
Şu an sana bakıyorum. <laughs> Gitti.
<laughs> Hoppa. Ana 8 canım var. Dur bakayım biraz daha. Ana gene 8 canım var. Dur aşağı atlayayım.
Tamam. <laughs> Geleceksin mi?
<coughs> Bir öleydim iyi. Bula bula. Ah iyi.
Oha, şurayı yeni gördüm. Neyse.
Neredesin?
Sağ alt köşeye giriyorum. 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 Girdim.
Ben girdim lan. Ay ya, atmadı içeri.
Ne var altında?
Kale.
Bakayım.
<clears throat> <clears throat> Mevlüt sağına bak Mevlüt.
Şu sen olamazsın. Bak video açınca görürsün.
Mevlüt sağına bak.
Ha tamam. Şu da, şu olsaydın daha güzel olurdu. Ama neyse.
Allah Allah, herkes bana team diyor. Yok bebeğim.
Tipini beğenmişlerdir.
Yok bebeğim. Ama.
Büyük olduğunu görünce.
Yep.
Aa, tüh gitti. Sen daha iyisin, sen daha iyisin Ferit.
Ay. Tabii.
<laughs> Sen video izlersin zaten. Of. Ana.
Ay ay.
Oh. Çok yorulmuşum. Yorulmadım aslında. Ha, hayırlı Ramazanlar bu arada.
Amin cümlemiz.
Buradan <laughs>
Ermem.
Emre'ye selam. Rüştü'ye selam. Tombiş Rüştü.
<laughs>
Sakallı amca Ferit'e selam. Bak şurada.
Selam.
Xet.
Ha.
Bu da benim.
<coughs> Sıçtın batırdın ortalığı Mevlüt.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse. Ne kadar başlıyor. Bu son olsun hadi.
Oh, iron şey neydi şunun adı, kask.
Hop tiriri tiriri neyse. Hop ta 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 ta.
Mevlüt'ün susacağım.
Hayırlısı.
Amin.
Tepemde biri var gibime geliyor. Aa, adam gelmiş hatta.
Bana da bana da.
Of, tam lav döküyordu kafama. Ferit. Öldürdüm.
Hadi canım.
Proyum yani.
Aha.
Aha, birini daha aşağı yolladım. Allah, gidiyordum az daha.
Nereye?
Allah'a.
Tövbe.
Aşağıya.
Ha. Ne yapıyorsun orada?
Sen kimsin?
Delikanlı.
Biri bana ok attı. Sen mi attın lan?
Ne ok atacağım oğlum?
Sana demiyorum, şuna diyorum.
Ha, ben ortaya gittim.
Oha, bu atmış. <laughs>
Or beni bebeğim.
Hop. Hop.
<clears throat> Abi benim videolarda Mevlüt, Mevlüt,
Hı. Hı. Aha. Oho. He.
Mevlüt,
Seni düşüreyim mi?
benim videolarda sesim neden bu kadar kötü çıkıyor bebeğim?
Sen Eren'i duyacaksın.
Ha.
Psikolojik bir şey. Psikolojik.
Alakası yok.
Emin misin?
Harbiden ne alaka ya? Oğlum buranın girişi nerede? 3 tur attım ya.
<laughs> Ay abi, yayı var.
Oğlum buranın girişi nerede? İlla tepeye mi çıkacak?
Aa, ezik. Ezik. Ezik.
Bu niye düşmüyor abi? Aa, bu da mı hile?
O da hile be
Aa, geliyor. Bana geliyor. Ben de senin adaya gidiyorum.
Lan adamı. Dokuz. Hayır ya. Boşuna mı geldim ben buraya, oradan oraya atladım.
Neredesin?
İçerideyim.
Nereden girdin?
Tepeye çıktım kanka. Uuu. Diğer şey. Neydi şunlar?
Şunun team olup şunu bir düşür. Adam geliyor, adam geliyor. Ferit.
Anam mı geldi?
Ferit, neredesin?
<laughs> İçerideyim.
Neredesin? Aşağıdayım ben.
Ne yapayım?
Adam var yalnız.
Allah! Biri bana öldüm ya, Allah kahretmesin.
İşte adam var dedim ben sana. Adam tepemden lağ mı boşaltacak?
Ses kes.
Ana. Daha çok kişi varmış lan.
Tabi oğlum, orada 12 kişilik ne bekliyorsun?
4 kişi daha var.
Allah aşkına. Abi bir de LOL videosu çeksek ya.
Oha hile. Hacık. Oha hack. Hacık. Neyse. Beni izlediğiniz için ve Ferit'i izlediğiniz bir bak hemen hemen gitmiş, hemen bak. Hemen ortam koymuş. Merhaba. Sana da merhaba. Neyse.
Ne yapıyorsun lan diye.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önemli değil.